Saçlı deri sedef hastalığında kabuklardan videodaki gibi kurtulmak doğru mudur?
Saçlı deri sedef hastalığında kabuklardan kurtulmak için ince dişli tarakla saç derilerine bastırılarak kullanılmasının yanlış olduğunun altını çizen deri ve zührevi hastalıklar uzmanı Profesör Doktor Nida Gelinci Kaçar, sosyal medya hesabından yapılması gerekeni anlattı.
Kesinlikle doğru değildir. Videoda gördüğünüz gibi ince dişli metal bir tarak saçlı deriyle bastırılarak kullanılmaktadır ve bu saçlı deri için bir travmadır. Saçlı deri sedef hastalığında kabuklardan videodaki gibi kurtulmak doğru mudur? Kesinlikle doğru değildir. Videoda gördüğünüz gibi ince dişli metal bir tarak saçlı deriyle bastırılarak kullanılmaktadır ve bu saçlı deri için bir travmadır. Travma sedef hastalığında hiç istemediğimiz bir şeydir. Neden? Çünkü travma mevcut sedef lezyonlarını arttırabilir ve henüz sedef hastalığı olmayan normal görünümlü deride de sedef hastalığının ortaya çıkışını uyarabilir.
Profesör Doktor Nida Gelinci Kaçar, saç derisindeki kabuklardan kurtulmak için zeytinyağı önerdi.
Peki sedef hastalığında saçlı deride kabuklardan nasıl kurtulabilirsiniz? Saç derideki kabuklara zeytinyağı ya da doktorunuz tarafından önerilen zeytinyağlı bir karışım sürebilirsiniz. Yaklaşık yarım saat bekletirsiniz, kabuklar yumuşar. Daha sonra da banyoda yumuşak hareketlerle saçlı deriyi travmatize etmeden ovarak saç derideki kabuklardan kurtulabilirsiniz.